Sevgili Namazgah Mahallesi sakinleri, biliyorsunuz bundan önceki videolarımızda ilk bir hafta, ilk bir ay ve ilk bir yıl içerisinde yapacaklarımızı sizlerle paylaşmıştım. Şimdi de görev süremiz yarılandığında, yani beş yıllık seçim sürecinin ilk iki buçuk yılını tamamladığımızda hangiler, hangi işlere başlamış olacağımızı duyurmak için karşınızdayım. Mahallemizde bulunan ve toplumu etkileyen on üç Eylül Ortaokulu'nun iki bloğu yeniden yapılmak için yıkıldı biliyorsunuz bir süre önce. Ve bir türlü bu binaların yenisi yapılmıyor. Böyle olunca da bu okulda ikili eğitim devam etmekte. İkili eğitime e, başlama saati altı altı otuz gibi çok erken saatlerde. Bu, biliyorsunuz ortaokula giden çocuklar e, belli bir yaşın altında olduğu için pedagojik olarak da bu eğitim ve öğretim çocuk pedagojisine uygun değil. Bu konuda e, yerel yöneticilerle ve genel yöneticilerle ilgili farkındalık oluşturmak ve çözüme teşvik etmek için e, çeşitli girişimlerde bulunacağız. Mahalle muhtarlığı olarak her düzeyde eğitim gören öğrencilerimize belediyeden karşılıksız bu burslar, ulaşım, yemek, barınma imkanları sağlanması ve temel ihtiyaç maddelerinin temininde kullanacağı kartlar verilmesi gibi şeyler için belediyeler nezdinde mücadele vereceğiz. Yine prosedür izin veriyorsa belediyelerle birlikte hareket edilerek kredi şeklinde, yani öğrenci mezun olduğu tarihten bir süre sonra geri ödeyeceği, yine bir başka öğrenci kardeşimize geri ödeyeceği e, krediler verilmesi için belediyeler nezdinde de girişimlerimizi sürdüreceğiz. Mahalle muhtarlığı olarak ekonomik şartların zorlanmasıyla her iki ebeveynin de çalışması zorunluluğu göz önüne alındığında mahallemizde çalışan bireylerin küçük yaştaki çocuklarına bakım için gündüzlü bakım hizmeti veren kreş kurulmasına yazılı ve sözlü olarak talep edeceğiz.